Merhaba, BFW Cloud firmaların kullandıkları tüm uygulamaları üzerinde barındıran "Düşünmeden taşının" sloganıyla pazarladığımız bir Cloud Application platformudur. Bu platform üzerinde bulunan Home Sweet Home altyapısı sayesinde her türlü elektrikli cihazı yönetmek mümkün. Evinizdeki, iş yerinizdeki tüm akıllı cihazları ve hatta arabanızı bile bu sistemle dünyanın neresinde olursanız olun yönetebilirsiniz. BFW Cloud ile konfor, kullanım kolaylığı, güvenlik ve tasarruf parmaklarınızın ucunda. Kışın sıcacık yatağınızdan kalkmadan kahve için su ısıtabilir, kombiyi çalıştırıp odayı dilediğiniz sıcaklığa getirebilir, evden çıkmadan arabayı çalıştırabilir, mevsime göre arabanın sıcaklığını ayarlayabilir, hatta lastik hava basıncını uzaktan kontrol edebilir ve böylece güvenliğinizi de sağlayabilirsiniz.
BFW Cloud size arabanızı da yönetebilecek şekilde bir sistem sunar. Böylece soğuk havalarda sıcak evinizden hiç çıkmadan aracınızı çalıştırabilir, çocuklarınızı arabaya bindirmeden önce aracınızı ısıtmış olursunuz. Sıcak havalarda ise yine klimayı açıp aracınızı istediğiniz sıcaklığa ayarlayabilirsiniz. BFW Cloud, sizin rahatlığınız ve sevdiklerinize daha çok vakit ayırabilmeniz için otomatik işlemler özelliğini tasarlamıştır. Bu özellik sayesinde örneğin konforunuzu dilediğiniz şekilde yönetebilirsiniz. Sadece uyanmak için alarmı ayarlayarak uyanmadan yarım saat önce kombinin açılmasını, uyanmak için Smart TV'nizdeki istediğiniz kanalın veya seçtiğiniz bir parçanın müzik setinizde çalmaya başlamasını, uyandıktan 15 dakika sonra kettle'ın açılmasını tek tıkla sağlayabilirsiniz. Günümüz koşullarında piyasada bulunan kablosuz aydınlatma sistemleri kumanda kirliliği yarattığı gibi kilometrelerce uzaktan açılıp kapanamamaktadır. Siz tatildeyken komşunuz size balkonun ışığının açık kaldığını söylediğinde bunu kapatamazsınız. Halbuki BFW Cloud size açık kalan ışıkları komşunuza ihtiyaç duymadan haber verir. Tek merkezden yönetim sağlayan bu çok özel altyapısı sayesinde farklı markaların aydınlatma cihazlarını kısabilir, açabilir ve kapatabilirsiniz. Bunların hepsinin yanında harcama detaylarını görebilir, kullanım sıklığı ve yoğunluğu ile ilgili raporlar da alabilirsiniz. Yine benzer mantıkla evinizdeki ve ofisinizdeki tüm akıllı prizleri oda bazlı gruplanmış şekilde görebilir, cihaz bazlı tüketim durumlarını izleyebilir ve tek tıkla açıp kapatabilirsiniz. Bu sayede kullanmadığınız prizler çocuklar için herhangi bir tehlike arz etmez. Tıpkı aydınlatma sistemlerinde olduğu gibi priz bazlı ve oda bazlı tüketim istatistiklerini günlük, haftalık, aylık veya belirleyeceğiniz tarih aralıklarında izleyebilirsiniz.
Arabanız ve diğer tüm cihazlarınızda, örneğin beyaz eşyalar için akıllı tüm cihazlarda uzaktan kontrol ile birlikte bu cihazlar ile ilgili kullanıcı kılavuzlarına, eğitim videolarına, cihazlar ile ilgili yorum ve önerilere ulaşabileceğiniz gibi premium destek paketleri ile birlikte gelen sık kullandığınız işlemleri bile gösteren detaylı cihaz tüketim bilgileri, cihazlarla ilgili canlı yardım ve servis talebi işlemlerinin yanında taşıma, taşınma işlemleri ile ilgili talepte bulunabileceğiniz özel bir mecraya erişmiş olursunuz.
BFC Bilişim Profesyonel Cloud Sistem Yönetimi sayesinde bir uygulama kiralama platformu olan BFW Cloud Store'u yönetir. Sağlık sektöründe de birçok uygulamada hazırlığımız ve çalışmalarımız bulunmaktadır. BFW Cloud, içinde farklı sektörlere özel olarak dizayn edilmiş elit çözümler sunar. 2008 yılından beri faaliyetine devam eden firmamızın bu sistem ile 2015 hedefi 1 milyon TL üzerindedir. BFW Cloud Store şu anda tamamlanma aşamasında olup bfvcs.com adresinden ziyaret edilebilir.